Girdin mi? Selamünaleyküm. Bugün yedi Aralık Perşembe, Afrika Nijer ülkesinin Niamey başkentine yaklaşık bin kilometre uzağındaki e, Gandavan Bugaje köyündeyiz. Bu köyde yaklaşık beş yüz bin beş yüz kişi yaşamaktadır. Su kuyumuz aktif olarak çalışıyor. Peygamber Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi hayırların en güzeli insanların ve hayvanların su ihtiyacını gidermektir. Bu niyetle bu hayra vesile olan Niyazi Azizoğlu üç kuyusunu e, açtıran kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rabbim yapmış olduğu hayrı kabul eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme iftah aleyna evvâba rahmetike ve yessirli ala hazaine fadlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Amin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina gurrete a'yunin ve cealna lil muttakine imama. Ey dualara icabet eden, ey, ey dualara icabet eden, bizim şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen ve bağışlayan Rabbimiz. Rızana talip ümmetin derdiyle dertlenen, yoksulluğu ve susuzluğu dert edinen kullarının gayreti bizleri bugün burada bu su kuyusunun başında buluşturdu. Niyazi Azizoğlu üç kuyusunu açtıran kardeşimiz, kardeşimizden Rabbim razı olsun. Rab, Rabbim kendisine ve ailesine sırat-ı müstakim, iyilik, huzur, sağlık, afiyet nasip eylesin. Sonu cennet olan hayırlı bir ömrün sahibi eylesin. Ya Rabbi, her halimizi bilen gören sensin diyerek ve sana sığınan bu kardeşlerimizi ve bizleri dünya nimetlerinin en hayırlılarıyla nimetlendir. Amin. Rabbimiz bizleri bu kuyunun başında buluşturduğun gibi Kevser havuzunun başında buluştur. Amin. El Fatiha. Tamam.
Mun gode.